Merhaba çocuklar, Kalbim Masallarda Kaldı projesinin bir parçası olarak ben sevgili abiniz Ertem Şener sizlere bugün kitabınızı ben okuyacağım. Benim de çok sevdiğim seçme dünya masallarından Simbad'ı okuyacağım sizlere. Haydi bakalım. Macera düşkünü Simbat, Bağdat'ta yaşayan bir denizciymiş. Bir gün bir gemiye binmiş ve diğer denizcilerle birlikte ilk seyahatine çıkmış. Denizde giderken gemi şiddetli bir sarsıntıyla sallanmaya başlamış. Denizciler bu sallantıya kocaman bir balinanın neden olduğunu anlamışlar. Balina suya hızla atladığında sarsıntıyla beraber bütün tayfa denize düşmüş. Denize düşen tayfalar yüzerek tekrar gemiye çıkmışlar. Ama Simbat kıyıya doğru yüzmüş, bir ağacın üzerine çıkıp gemiye bakmış. Birden kumsaldaki kocaman yumurta ve üzerinde uçan büyük bir kuş dikkatini çekmiş. Ağaçtan yere atlamış. Kuş yumurtanın üzerine indiğinde kuşağını kuşun bacağına dolamış ve kendisini yukarı doğru çekmiş. Koca kuş Simbat'ı yılanlarla dolu durgun bir nehire bırakmış. Nehirin altında da büyük mücevherler ve değerli taşlar varmış. Nehrin etrafındaki kayalıklara tırmanmak oldukça zormuş. Dağ kartalları nehirdeki yılanları avlıyorlarmış. Kocaman bir kartal mücevherler, büyük mücevherler ve değerli taşlarla birlikte Simbat'ı da yakalamış. Zor da olsa kartaldan kurtulan Simbat zengin olarak evine dönmüş. Parasıyla biraz eğlendikten sonra yelkenle seyahatine devam etmiş. Bir süre sonra büyük bir şehre demir atmışlar. Bu şehirde her türlü meyve ağacı varmış. Ama nedense halk çok fakirmiş. Simbat buna çok şaşırmış. Bu yoksulluğun sebebini sormuş. İçlerinden biri bizim ağaçlarımız çok uzun. Bu yüzden meyvelere ulaşıp onları satamıyoruz demiş. Simbat ağaçların tepesinde duran maymunları görmüş. Birden aklına bir fikir gelmiş. Maymunlara taş atmaya başlamış. Maymunlar da ona meyveleri atarak karşılık vermiş. Meyveler yere düştü.